Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere React ile ilgili gelişmelerden bahsedeceğim. İlk olarak React'in sitesi değişti. Hem tasarımsal olarak hem de domain olarak arkadaşlar. React J S nokta org'a giriyorduk. Artık buna girdiğimizde react nokta dev'e geldiğini görebiliyorsunuz. Görsel olarak çok şık bir e, şeye kavuşmuş sonunda. Ve elbette ki olay sadece görsel bir değişim değil, bir blog yazısı paylaşmışlar. Hemen şuradan bloğa girelim. Introducing to Introducing React Dev. Evet. Kısaca ne olmuş? Uh, the new React site uh, teaches modern React with function components and hooks. Artık yeni React web sitesi arkadaşlar, Ee, React'i function component ve hook'larla öğretmeye, yeni bir modern modern yolla öğretme kararı almış. Biliyorsunuz önceden class componentler ve işte functional componentler diye ikiye ayırarak anlatıyordu anlatacağı her şeyi. Çünkü önceden e, şeye başlamış olanlar, React'te başlamış olanlar class componentle function component yapısına, işte hook'lara geçme sürecini daha hafife almak almaları için aslında geriye dönük böyle bir şey yapıyorlardı ama artık yeni sitede tamamen function based ve hook'larla oluşan bir sisteme geçiş yapmışlar. Aynı zamanda örnekleri çoğaltmışlar. Diyagramları, illüstrasyonları, işte challenge'lar eklemişler mesela. Artık öğrendiğiniz şeyleri buradaki challenge'larla deneyebiliyorsunuz ve altı yüzden fazla da interaktif örnek siteye eklenmiş durumda. Eğer hala önceki dokümantasyon sizin ilginizi çekiyorsa da legacy nokta react J S nokta org adresine girdiğinizde burada eski React'in web sayfasını görebiliyorsunuz. Artık burası bir legacy sitesi haline geldi. Süper oldu bence de. Şu görünümden kurtulup, şuradaki örneklerden kurtulup daha modern bir şeye kavuşması güzel. Neden? Çünkü React'te ilk başlayacak birisi bu siteye girdiği zaman şöyle bir problem fark etmişler. İki kere React öğreniyormuş insanlar. Bir, class component tarzı yazmayı, iki, functional komponentler, komponentler ve hook'ları kullanmayı. Dolayısıyla bu kargaşayı ortadan kaldırmak için nihayetinde böyle güzel bir adım atmışlar. Adım adım neler var şöyle e, özetler halinde bir bakalım. Elbette yeni site, yeni domain ve yeni ana sayfa ilk dikkatimizi çeken şey oluyor arkadaşlar. Ve React ilk defa hook'ları iki bin on sekizde yayınladığında e, kullanıcıların, tamam, okuyucuların class komponentlere aşina, daha aşina olduğunu varsayıyordu ve bu sayede hook'lara daha kolay bir geçiş sağlanacaktı. Ancak bir süre sonra yeni okuyucular konusunda problem yaşamaya başlıyorlar. Neden? Çünkü yeni okuyucular arkadaşlar React'i iki kez öğrenmek zorunda kalıyorlar. Once with class components and then once again with hooks. Yani önce class komponentlerle ve bir kere de hook'larla öğrenmeye çalışıyorlar. Bu da bir anlam kargaşası yaratıyordu. Artık yeni dokümantasyonda tamamen hook kavramı üzerinden devam ediyor. Ve burada ikiye ayırmışlar. İki ana e, şeye e, bölüme ayırmışlar. Le, e, Learn React diye bir bölüm var.
E, React'i sıfırdan öğreten bir bölüm. Bir de A P I referans sayfası var arkadaşlar. Kullandığınız her bir React A P I'nin e, detaylarını bu sayfada bulabiliyorsunuz. Önceki sitede ne yazık ki her şeyle ilgili bir e, böyle bir A P I referansı yoktu. Ya vardıysa da ben görmedim yani, bilmiyorum. Her şeyin çok detaylı anlatıldığı bir şey yoktu. Normalde bunun beta sayfasında bunları yavaş yavaş ekliyorlardı. Ama artık elimizde A P I referansına girdiğiniz zaman burada kullanabileceğiniz her şeyle ilgili detayları bulabiliyorsunuz. Bu da yeni başlayan birisi için artık çok daha e, işi kolaylaştırdı diyebiliriz. Burada da bir not var arkadaşlar. Hala e, hook based e, sistemin e, bazı class e, kullanımlarına karşılığı olmadığından dolayı e, Legacy A P I diye bir bölüm hazırlamışlar. Burada hala class e, komponentleriyle ilgili desteklerini sürdürüyorlarmış. Ama gördüğünüz gibi ne diyor? These A P Is will be removed in the future major version of React. Yani muhtemelen on dokuzuncu versiyonda bunları kaldıracaklarını söylüyorlar. Ee, o yüzden yavaş yavaş hook'lara alışsanız, eğer class yazıyorsanız iyi olur. Öğrenme bölümü arkadaşlar Quick Start sayfasıyla başlıyormuş. Ee, kısaca bir React'e giriş yapıyormuş bu sayfa. Örneğin işte e, ne diyor? It introduces the syntax for concepts like components, props and state. İşte component, prop ve state ile ilgili e, syntax'ların konseptlerini anlattığı bir sayfa burası. But doesn't go into much detail on how to use them. Ama bunda nasıl kullanacağınıza dair böyle çok derinlere inmiyormuş bu sayfa. Eğer e, ne diyor? If you like to learn by doing. Eğer bir şeyler yaparak öğrenmek istiyorlar istiyorsanız da size Tic Tac Toe uygulamasının anlatıldığı sayfayı öneriyor arkadaşlar. Burada bir oyun geliştirerek as aynı zamanda React'in temel e, şeylerini de anlamış oluyorsunuz. Bir oyun üzerinden size bunu anlatıyor. Bazı insanlar gerçekten bunu seviyor. Bir şeyi gerçekten yaparak denemeyi. Bazıları da salt e, dokümantasyon okumayı seviyor. Bazıları da benim çektiğim videolar gibi videolardan öğrenmeyi seviyor. O yüzden bu biraz da kişiden kişiye göre değişecek bir durum. Adım adım React öğrenme. Ne demiş arkadaşlar? We'd like the everyone in the world to have an equal opportunity to learn React for free on their own. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir cümle. Adamlar ne istiyor biliyor musunuz? Dünyadaki herkesin eşit şartlarda e, kendi başına React öğrenmesini istiyorlarmış. This is why the learn section is organized like a self-paced uh, course split into chapters. İşte bu yüzden e, bu öğrenme e, bölümü arkadaşlar organize edilmiş böyle chapter'lar halinde, bölümler halinde. The first two chapters describe the fundamentals of React. İlk iki e, bölüm arkadaşlar e, React'in temellerini, fundamental'larını anlatıyormuş. If you're new e, to React or want to refresh in, it in, in your memory, start here. Eğer React'te yeniysen ya da işte şey bilgilerini tazelemek istersen buradan başlayabilir misin? Tamam mı? Şu iki kısımdan. The next two chapters are more advanced. Evet, sonraki iki bölüm daha e, ileri seviye and will give you a deeper insight into the e, trickier parts. Ve size daha derin bilgiler verecek arkadaşlar bu ikisi. Managing State ve Escape Hatches.
Tamam, güzel. Burada arkadaşlar her sayfanın içerisinde aynı zamanda böyle dallara ayrılan farklı sayfalar da varmış. Most of these pages teach a specific skill or a technique. Ee, Birçok sayfa diyor arkadaşlar. Ee, böyle spesifik bir e, skill'i ya da tekniği anlattığı, anlatılan sayfalar. Mesela bunlar ne işte? J S X ile e, markup yazmak, işte e, state'deki objeleri güncellemek ya da state between komponentler arası state paylaşımı gibi. Some of the pages focus on explaining an idea. Bazı sayfalarsa e, fikirleri e, açıklamak açıklamaya odaklanmış. Mesela render ve e, commit ya da state as a snapshot gibi konular mesela atıyorum. And there are a few like you might uh, not need an effect that share our suggestions based on what we learn over over these years. Aynı işte bazı sayfalarda arkadaşlar bu yıllar içerisinde öğrendikleriyle, React ekibinin öğrendikleriyle bizlere önerdikleri say- sayfalar. Mesela you might not need an effect. Mesela efekt kullanmaya ihtiyacınız olmayabilir gibi sayfaları varmış. Ve öğrenme sayfasındaki birçok e, konu e, sonunda bir challenge ile bitiyor arkadaşlar. For example, here a few challenge uh, from the page about conditional rendering. Mesela atıyorum şey koşullu e, render sayfasındaki iki tane challenge örneğini vermiş. Show an icon for incomplete items with. Evet, mesela burada ternary operatörünü kullanarak diyor arkadaşlar, tamamlanmamış e, itemlarda şunu göster diyor. Bu bir challenge. Show the item importance with e, ne diyor burada? In this example each item receives a numerical importance e, prop. Her bir e, item importance diye bir prop oluyormuş. Use the e, and operator to render importance x in italics, but only for the items that have non-zero importance. Your items uh, should and looks like this. Evet, böyle bir importance varsa göster diyor, yoksa hiç gösterilmesin diyor ve gösterildiği zaman italik olsun diyor. Mesela sizi test ediyor arkadaşlar her bölümün sonunda. Çok da güzel bir e, mantık gelmiş bence buraya. Diyagramdan ve illüstrasyonlardan bahsetmiştim. Bak diyor ki when we couldn't figure out how to explain something with code and words alone, we added diagrams. Ee, bazı şeyleri kodlarla veya e, kelimelerle anlatamayacağımız durumlarda e, diyagramlar ekledik bu şekilde diyor arkadaşlar. Daha açıklayıcı olması için. A P I referans sayfasını güncellemişler. Önceki şeyde de A P I referans vardı ama bu kadar detaylı değildi. Burada daha önce de bahsettiğim gibi hemen hemen her şey eklemişler. Belki de her şey eklemişler, hemen hemen değil ama ve genelde bu sayfalar ikiye ayrılıyormuş arkadaşlar. Referans ve usage diye. E, referans kısmında e, It, this, it this, uh, describes what an A P I does. A P I ne yaptığını anlatıyor but not how to use it. Nasıl kullanılacağını anlatmıyor. Ama usage kısmında da shows why and how you will use this A P I in practice.
Pratikte e, bu A P I'yi neden ve nasıl kullanırı e, değiniyorlarmış usage kısmında da. Yani buraya use state'e girdiğimizde bizim o zaman bir referansımız, şurada gördüğünüz gibi bir de usage'ımız var. Burada da neden ve nasıl kullanıldığı ile ilgili çok çok detaylı anlatımlar var. Süper. Belki bunlara birlikte de bakabiliriz, bilmiyorum. Ve sırada ne var? Tur burada bitiyormuş arkadaşlar. Have a look around the new website, see uh, what you like or don't like and keep the feedback coming in the anonymous survey or in our issue tracker. Evet, yeni web sayfasına bir göz atın diyor arkadaşlar. Neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz, buna ee, işte ee, şey anketlerine ya da issue tracker sayfalarından feedbacklerle dönüş yapabilirsiniz diyor. Bunu yapmak biraz zaman aldı. Evet, herkes zaten React'in e, bir web sayfasının dokümantasyonu vesaire yenilenmesini bekliyordu. Aynı zamanda <coughs> we have heard we have heard many of your requests to expand the content and functionality of the website. For example, ee, tabii ki community'den gelen isteklerin de hepsini duyduklarını söylüyor. Mesela işte providing a TypeScript version for all examples. Mesela tüm örneklerin TypeScript ile desteklenmesi gibi. İşte ne bileyim, e, creating the updated performance testing and accessibility guides. İşte bu mesela atıyorum accessibility konuları, test işlemleri, performansla ilgili olaylar. Working with our international community to get the new docs translated. Ee, mesela bu e, dokümantasyonun e, işte farklı dillere uyarlanması gibi gibi. Şimdilik elimizde React nokta dev var arkadaşlar. Bu projede çalışanları da görüyorsunuz. Tabi burada e, belki Twitter'ı takip ettiyseniz bir de şöyle bir e, şey oldu. Learn kısmında, installation kısmında artık yeni bir proje başlatacağınızda Create React App ortadan kaldırıldı. Önceki Legacy sitesinde arkadaşlar. Nerede lan bu Legacy? Tamam, şöyle yapalım. Legacy, Legacy, Legacy. <laughs> Burada Get Started dediğimizde, tamam mı? Burada nerede installation lan? Ee, create a new React App. Evet, burada Create React App'i kullanmamızı tavsiye ediyordu. Artık full stack e, framework'leri tercih etmemizi istiyor. Uh, you need to install Node dot J S for local development. You can also choose to use Node dot J S in production, but you don't have to. Many React frameworks supports exports to, uh, to as a static H T M L, C S S, C S S file. Bence burada önemli bir detay var arkadaşlar. Şimdi geliştirme yaparken biliyorsunuz zaten Node nokta J S normal React'te de işte Next nokta J S'de de kullanacaksan e, Node nokta J S'e ihtiyacın vardı. Bunu yani Node nokta J S'i production ortamında kullanmayı devam ettirebilirsin diyor ama zorunda değilsin diyor. Yani hemen hemen bütün React frameworklerinin ee, Şeyi H T M L, C S S, JavaScript export, export edebilecek mekanizmaları var. Dolayısıyla sen yine production ortamında Next.js kullansan bile e, Node.js'i kurmadan kendi sunucunda normal bir React projesi gibi H T M L, C S S, JavaScript çalıştırabileceksin. Dolayısıyla bunu Next.js'le kurmanla Create React App arasında kurmanda bir fark yok. Şöyle <laughs> farklar olabilir tabii ki. Create React App'le kurmak biliyorsun çok maliyetli, uzun sürüyor. Onun içerisine işte React Routing'i kuruyorsun, başka bir şeyini kuruyorsun. Next.js ya da işte Remix gibi full stack framework'lerde bunlar sana zaten hazır geliyor. Dolayısıyla React'in provide etmediği şeyleri bunlar etmeye başlıyor senin için. E, zaten hani React bir kütüphane, bu ise bir full stack framework haline getirdiği için belki de bunlarla başlamak artık yolculuğa bunlarla devam etmek daha mantıklı olacak. Bunu birlikte göreceğiz zaten. Ve gördüğünüz gibi React Native uygulamalar için de Expo öneriyor artık arkadaşlar. Birisi ben bu React Native derslerini çekerken Expo'yu gördüğüm zaman sayfayı kapattım demişti. Bu da belki ona kapak olur. <laughs> Demek ki artık React'in kendisi de native uygulama geliştirirken Expo'yu öneriyor. O zaman konu burada tartışmaya kapanmıştır. Bak, burada çok güzel bir soru soruyor arkadaşlar. Can I use React without a framework? Bir framework olmadan React'i kullanabilir miyim? Bakalım ne diyor. You can definitely use React without a framework. Elbette ki framework olmadan React'i kullanabilirsin diyor. That's how you uh, use React for a part of your page. Burada zaten hani gösteriyorum diyor. Yani e, bir framework olmadan da belli bir kısımlarında, projenin belli kısımlarında da React kullanabilirsin diyor. However, if you're building a new app or site fully with React, ama tamamen React'li bir site geliştiriyorsan veya bir uygulama geliştiriyorsan, we recommend using a framework. Bir framework kullanmanı öneriyoruz diyor. React burada noktayı koyuyor. Nedenini de burada anlatmış. Even if you don't need a route, routing or data fetching at first. Başlarda hani routing'e ya da veri çekmeye falan ihtiyacın olmasa da you likely uh, want to add some libraries for them. Bunlar için bir e, birer kütüphane eklemek durumunda kalacaksın diyor. As your JavaScript bundle grows with every new feature. Her bir yeni özellikle JavaScript bundle'ın büyüdüğünde you might have to figure out how to split code for every route individually. E, her bir e, routing'ini nasıl e, parçalayabileceğini düşünmeye başlayacaksın diyor. As your data fetching needs get more complex. Ee, bu veri çekmelerin gittikçe kompleksleştiğinde you're likely to encounter server client network waterfalls that makes your app feel, feel very slow. Yani bu şeylerle uğraşacaksın diyor. Yani bu boşluklarla uğraşmak durumunda kalacaksın diyor. As your audience includes more users with poor network conditions and low end devices, you might need to generate from H T M L you, you might need to generate H T M L from uh, your components display content early, either on the server or during the build time. Ee, yani işte burada diyor ki Ee, işte düşük internet bağlantısıyla ya da düşük cihazlarla kullanıcıların bağlandığında bazen diyor onlara işte H T M L generate etmen e, gerekecek diyor. Hani şeyi daha erken gösterebilmek için bazı performans optimizasyonları yapman gerekecek diyor. Changing your setup to run some of code on the server or during the build can be very tricky. Bu gibi durumlar e, kendin handle etmeye çalıştığında, kendin e, bununla mücadele etmeye çalıştığında zor olur diyor. These problems are not React specific. Yani bunlar React ile alakalı problemler diyor, değil diyor. This is why Svelte has SvelteKit, e, Vue has Nuxt and so on. İşte bu yüzden diyor hani Svelte'in SvelteKit'i, Vue'nun e, Nuxt'ı gibi React'in de Next'i olduğunu söylüyor arkadaşlar. To solve uh, these problems on your own, you will need to integrate your bundler with your router and with your data fetching library. Bunları kendi başına çözmek için bayağı bir kendi, <laughs> kendi başına bir şey yapman gerekiyor. It's not hard to get an initial setup working, but there are a lot of subs, sub, subtleties, o ne lan, involved in making an app that loads quickly even as is grown over time. Building, uh... İşin özeti diyor ki arkadaşlar, React Frameworks on this page solve problems like the, these by default. Bu, bu bahsedilen, şu ana kadar bahsettiği bütün problemleri React Framework'leri zaten varsayılan olarak çözmüş durumda geliyor. With no extra work from your side. Yani bizim tarafımızda ekstra bir efor sarf etmeden bunlar zaten bu framework'leri kullanarak e, çözülmüş olarak geliyor. Dolayısıyla burada mesela çok güzel bir şey söylemiş. Frameworks also give structure to your code, helping you and others, others retain context and scope between different projects. Yani framework'lerin, bu çatıların amacı neydi? Bir kod e, standardı yaratmak, değil mi? Mesela bugün bir e, React developer olarak işe girdiğinizde sizi bir projeye verdiklerinde adam sadece React'le yazmış, değil mi? Bu benim başıma çok geldiği için söylüyorum. Ulan bir açıyorum. Oo! <laughs> Her şeyi kendi kafasına göre yazmış. Evet, e, temelde React kullanmış. Ama abi hani senin alıştığın düzen, onun alıştığı düzen, onun alıştığı düzen diye bir şey yok. Ortada bir tane düzen olsun. O da bu framework'ün düzeni olsun. Herkes bu düzende hareket etsin. Next.js'i öğrendiğinde mesela routing'lerin nasıl çalıştığını bilmene gerek yok. Yani zaten Next.js'te bildiğin için adam işte o projeye katıldığında başkasına sormana gerek yok. Çünkü zaten structure aynı olacağı için, neyin nerede olduğu belli olacağı için bu da e, tercih sebeplerinde ilk sırada bence mantık olarak. <laughs> Eğer hala ikna olmadıysan diyor ve sen bunu kendi başına mücadele etmek istiyorsan <laughs> we can't stop you, go for it. <laughs> Seni durduramayız, devam et diyor. <laughs> Kısaca arkadaşlar, React'in web sayfası yenilendi, React'in tavsiyeleri yenilendi ve yakın zamanda da sanırım onuncu yılını kutluyor olacak React. on yıldır hayatımızda. Ben şurada daha kaç sene, iki sene anca olmuştur herhalde React'le uğraşalı. Ee, ama Gerçekten yavaş yavaş komünitesine değer vermeye başlıyor diye hissediyorum. Zaten inanılmaz bir topluluğu var React'in. Dolayısıyla React ile ilgili gelişmelerde benim size aktaracaklarım bunlardı. Bilmiyorum ne kadar faydası oldu ama kısaca React'in bize söylemiş olduklarını size dilim döndüğünce aktarmaya çalışmış oldum. Pekala, her zaman olduğu gibi arkadaşlar kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamları günde bir kere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip Twitter'da paylaşın ki biraz kanal büyüsün arkadaşlar. Bu kanalı yüz bin yapmamız lazım. Sizle birlikte hep beraber. Plaketi sonra <laughs> bir tarafıma sokacağım. <laughs> Ee, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür butonu var. Onu kullanabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.